Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde on sekizinci dersimiz olacak bu dersimiz. Grinyar ile alkol sentezine bakacağız arkadaşlar. Grinyar sentezi nasıl oluyordu? Ee, şimdi öncelikle bir alkil halojenlerimiz vardı. Şöyle gösterelim. Bakın bu X'imiz bizim halojenlerimizdi. Bu klor olabilirdi, brom olabilirdi. Burada ise bir alkil grubumuz var. C H üç olabilir, etil, metil olabilir, etil olabilir, propil olabilir ve benzeri ne istiyorsak olabilir arkadaşlar. Burada bir alkil, gru-, alkil grubumuz vardı. Şimdi Grinyar sentezindeki amaç neydi? Bunun magnezyumla dietileterle muamele ederek, bakın dietileter şöyle de gösterebiliriz. Etili et olarak yazabiliyorduk hatırlarsanız. D iki demekti arkadaşlar. Eğer bir yerde şöyle bir şey görürseniz bunun dietil eter olduğunu bilmelisiniz. Yani şaşırmayın. Ee, aynı zamanda şöyle de çizebiliriz bunu. Ee, C H üç, C H üç, C H iki, oksijen. Çünkü etil neydi? O'ya iki tane R grubu bağlanmıştı arkadaşlar. Birinci R, ikinci R. Buraya da bir etil çizersem eğer dietil, yani iki tane etil eter olmuş olur. Şimdi dietil eterle magnezyumu bağlıyorduk. Niye böyle bir şey yapıyorduk derseniz, işte bakın burada şimdi magnezyumu bağladığımız zaman diyelim ki bu bromür halojenörümüz. Magnezyum bromür, bromür oluşuyordu. Bunun amacı neydi? Bakın magnezyum bromür, bromür artıdır arkadaşlar. Artı. Magnezyum her zaman artı olarak kalır. Bu artı olarak kaldığına göre o zaman bizim karbonumuz burada eksi olarak kalacak. İşte eksi olarak kalarak biz aslında burada bir karbanyon oluşturuyoruz. Karbo, yani elektrofilik bir sonraki aşamada e, nükleofilik atak yapacağız. Yani eksiyi artıya saldırt-, saldırtacağız bir anlamda. Bakın mesela burada hemen bir sonraki adıma bakalım. Sentezimize başlıyoruz. Şuradaki R'miz, bu R grubumuz arkadaşlar. Farklı bir kalemle göstereyim. R, şurası. R, M, G, X. X dediğimizde brom da olabilir. Herhangi bir halojenür de olabilir. Şimdi burada nasıldı arkadaşlar? Karbonildeki durumlar nasıldı? Mesela aldehit, mesela keton. Şöyleydi. Oksijen elektronegatif olduğu için üzerine elektronları çekiyordu. Bu üzerine elektronları çektiği için bu kısmi artılık vardı burada arkadaşlar. Şimdi bizim Grinyar sentezimizde bu kısmi artılığı nasıl kullanacağız? Buradaki biz alkilimiz Grinyar sentezinde eksi. Çünkü magnezyum artı. Bu eksiyi nükleofilik atak yaptıracağız arkadaşlar. Buradan gelecek. Buraya atak edecek. Buradaki karbonu tutacak. Buradaki karbonu tuttuğu anda bakın buradaki R'yi görüyorsunuz. İşte burada.
Buraya bağlanmış oldu. Şimdi buraya bağlandığı anda yukarıya normalde bunun üzerinde iki tane, onu şöyle göstereyim arkadaşlar. Çünkü normal bir durum. Normaldeki durumunu gösterelim önce. Normalde oksijenin üzerinde iki tane non-bonding pi bağı var. İki çift. Peki bu yukarıya doğru çıktığı anda ne olur? Şu pi, ba pi bağların bir tanesi yukarıya doğru çıktığı anda ne olur? Bir çift pi bağı daha oluşur. Bir çift e, non-bonding elektronlar daha gelir buraya. O zaman eksi değerlikli, değerli kalır arkadaşlar bu. Şimdi bu eksi değerlikli olduğu anda sulu bir ortamda, hidronyum iyonunun olduğu bir asitik ortamda e, direkt bu, bakın şu bu hidrojeni yakalar. Hidrojen artı olduğu için hidrojeni yakalar. Peki bu iş nasıl olur? Şimdi şu bağ, oksijen arkadaşlar üç bağ yapmış gördüğünüz burada ve de bir tane non-bonding'i var artı durumda. Oksijen bağını kendi üzerine tekrar alır. Ve de bu durumda e, pi bağı, e, pi değil arkadaşlar, e, non-bonding bağı oluşur. Dolayısıyla artı kendini nötrler. Hidrojeni aldığı anda burada hidroksi oluştu arkadaşlar. O H. E, bu bir alkoldür arkadaşlar. Alkol. Nasıl bir şeydir? Mesela şuraya bakalım. Şimdi alkoller birincil alkoller ve ikincil alkoller olarak değişiyordu hatırlarsanız. Şimdi buradaki bizim burada hidrojenimiz de olabilir, R grubumuz da olabilir. O bizim mesela burada aldehit kullandıysak eğer burada bir tane hidrojen, burada bir tane R olur. Aldehit kullandıysak burada eğer. O halde burada ne olacak? Yine aynısı olacak. Hidrojen ve R. İşte bu durumda eğer böyle bir şey yaptıysak burada oluşacak alkol nasıl bir alkoldür? Bakın karbon, O H'a bağlı karbon tek hidrojen var. Karbonda tek hidrojen var. O zaman ikincil alkoldür arkadaşlar oluşacak olan alkol. Ama eğer biz burada e, R değil de H kullansaydık, yani aldehit yerine mesela biz burada formaldehit kullansaydık, herhangi bir alkil yerine değil de şuraya formaldehit kullansaydık. Bakın bu ismini biliyoruz, formaldehit. O halde buraya da H yer, hidrojen yerleşecekti. Onu da gösterelim. Şimdi buraya da hidrojen yerleşince ne olacaktı o zaman? O zaman buradaki alkol İkincil alkol değil de birincil alkol olacaktı. Niye? Karbona iki tane hidrojen bağlı. Daha önceki dersimizden de gör, bildiğimiz üzere e, iki tane hidrojen bağlı olduğu durumlarda alkolümüz birincil alkol oluyordu. Primer alkol oluyordu arkadaşlar. Peki şöyle bir şey düşünelim. Eğer buraya iki tane R grubu olan bir keton bağlansaydı mesela, aldehit değil de keton, mesela şurada bir R, şurada da bir R olsaydı. Şöyle göstereyim onu. Mesela şurada bir R, burada da yine bir R olsaydı. O zaman burada yine aynı şekilde R'ler oluşacaktı. R, R. Bu sefer karbonda hiç hidrojen kalmayacaktı arkadaşlar. Karbonda hiç hidrojen kalmazsa biz tersiyer alkoller elde edecektik. Üçüncül alkoller. Tersiyer alkoller. Şimdi bunları bir örnekle görmekte fayda var. Evet arkadaşlar, şimdi bunları bir örnekle görelim. Öncelikle sekonder alkol üretmeye bakalım arkadaşlar. Burada bir tane aldehitimiz var. Aldehit yapısını görüyorsunuz burada aldehit olduğunu. Nasıl bir aldehit var? Birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon ve dördüncü karbon. Yani bütanal var arkadaşlar. Şimdi buna e, alkil magnezyum bromürümüzü, yani metil magnezyum bromür yaklaştırıyoruz. Metil nasıldı arkadaşlar? Metil her zaman artıydı. O zaman karbon metil e, magnezyum artıydı. Metil eksi olacak. Şimdi karbonildeki hareketi biliyoruz. Karbonildeki şurada karbonda kısmi artılık vardı arkadaşlar. Her zaman eksiler artılara doğru hücum edecekti. Onu da biliyoruz. Bakın bu şimdi metil grubumuz karbonilin karbonuna atak etti. Bu buradan atak ettiği anda şu pi bağlarından bir tanesini non-bonding olarak tepeye yerleştirdi. Ve de eksi olarak yer almasına sebep oldu. Zaten bu adamın üstünde iki tane, iki çift non-bonding yani bağlanmamış elektronları vardı. Bakın bir çift, ikinci çift. Üçüncü çifti de gelerek bunu eksi olarak yaptı. İşte burada gördüğünüz gibi. İkinci aşamada buraya su katıyoruz arkadaşlar. Su. Yani H üç O hidronyum iyonu katıyoruz. Şimdi bu hidronyum iyonu ne yapar? Eksi olduğu için H üç O artıyı yakalar. Bir tane hidrojenini yakalar buradan. Ve burası H iki olarak terk eder. Bir tane de hidrojenini bakın burada O H olarak yaptı. O H olarak kaldı. Şimdi bakıyoruz soldaki ve sağdaki gruplarımız aynı. Bakın bir, iki, üç karbonlu burada bir tane R'miz var. Şurada. İşte o buradaydı zaten başta.
Bir tane hidrojenimiz vardı sağ tarafta. O da yine burada hala duruyor. Bize ne geldi? C H üç bağlandı sadece arkadaşlar. Bize bir tane metil bağlandı. Şimdi bu yapıya baktığımız zaman bir tane O H'a bağlı olan karbonda bir tane hidrojen var. Bu ikinci, o, o halde bu ikincil alkoldür arkadaşlar. Yani sekonder alkoldür. Çünkü sekonder alkollerde ne vardı? Bir tane hidrojen vardı. Bir tane hidrojen. Bir, primer alkollerde ne vardı? İki tane hidrojen vardı. Şimdi ona da bakalım. Bu sefer de primer alkol sentezleyelim. Şimdi burada bir tane formaldehit kullandık bu sefer. Bir aldehit fakat formaldehit. İki tane hidrojeni var. Şimdi aynı şeyi buraya burada yapacağız. Şöyle bakalım. Buraya ne katmalıyız arkadaşlar? Bu sefer C H üç, C H iki, magnezyum bromür. Niye böyle bir şey yaptık? Çünkü bakın şöyle bir şey sentezlenmiş bir sonraki adımda. Etil konulmuş buraya. Şimdi burada magnezyum her zaman artı oluyordu. Alkil grubumuz olan etil o halde eksi değerlik alacaktı. Şimdi burada da kısmi artılık vardı zaten aynı yukarıdaki gibi. Etil gelip atak edecekti. Buraya bağlandı etil. Bağlandığı anda alttan, bakın burada alttan bağlandığı anda şuraya yukarıya bu pi bağlarından bir tanesini itti ve non-bonding olarak yerleştirdi. Non-bonding. Ve de eksi değer aldı. Bu eksi değer aldığı anda ikinci aşamada sulu ortamda H üç O, yani asidik ortam H üç O, H üç O artı, bu artıyı yakalar arkadaşlar kolaylıkla şu oksijen. Bir tane hidrojenini yakalar. Yakaladığı anda O H olur. Şimdi O H olduğu zaman bakın burada primer alkolümüz oluşmuş oldu. O H'a bağlı olan karbonda iki tane primer alkol demek birincil alkol demektir arkadaşlar. Birincil alkollerde iki tane hidrojen vardı. Şu olaya dikkat edelim yani. Şurada bakın. Birincide, birincilerde iki tane hidrojen var. İkincilerde bir tane hidrojen var. Şimdi buna da bakalım. Buna da nasıl yaptık bunu? Bakın burada hidrojenimiz aynı duruyor. Hidrojenimiz aynı duruyor. Böyleydi. Sadece buraya bir tane etil ekledik. Grinyar senteziyle bir alkol elde, elde ettik. Primer alkol elde ettik. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim. Tersiyer alkol örneğimiz. Tersiyer alkolde bu sefer ne yapmışız? Şimdi bakıyorum. Burada bir tane etil grubu var. Burada da etil var. Bunu et diye kısaltmamın bir sakıncası yok arkadaşlar. Çünkü buna etil, etilin et diye kısaltıldığını biliyorduk. Bakın burada bir tane metil var. Bu metilde de burada yine metil yazıyor. Bakın metil.
Şimdi o halde buraya bir tane daha C H üç metil bağlanmış. Biz o zaman buraya ne sentezlemeli, ne yazmalıyız ki ee, bize şey yapsın. Bize bunu versin. Hemen bakıyorum. Aynı bunun gibi işte. Şunu kopyalayayım arkadaşlar. Kısa olsun. Şimdi alalım kalemimizi. Magnezyum artı. Bu metil eksi olacaktı arkadaşlar. Grinyar'ın özelliği buydu aslında. Bu karbonumuz da kısmi artılık vardı karbonda. Her zaman eksiler artılara doğru saldırırdı. İşte burada atak etti. Nükleofilik atak gerçekleşti. Yani eksi, nükleofil eksi demektir arkadaşlar. Eksili bir atak gerçekleşti. Ve aşağıdan metil bağlandı. Bu metil bu, bu, buraya bağlandı. Bağlandığı anda ne oluyor tabii aşağıdan? Aşağıdan bağlanınca yukarıya doğru bu pi bağlarını itiyor oksijenin üzerine. Normalde bu oksijenin üzerinde arkadaşlar, oksijen atomunun üzerinde iki tane, normal durumu aynı renkle çizelim. İki tane, iki çift non-bonding yani bağlanmamış bağ vardır. Şimdi bir de bu pi bağlarından bir tanesi daha yukarıya çıktı. O zaman kaç çift oldu? üç çift oldu arkadaşlar. üç çift. Bakın bu durumu zaten üç çift oldu ve eksi. Bu durumu burada görüyorsunuz nasıl olduğunu. Şimdi buraya ne ekleyelim ki O H olsun artık. Bu hidrojen şu şurası hidrojeni yakalasın. O, O eksi. O eksimiz hidrojeni yakalasın. Onu da aynı şekilde yukarıdaki gibi H üç O ekleyeceğiz arkadaşlar. Onu da kopyalayalım. İkinci aşama olduğunu buradan görün. Yukarıda alt alta yazmışız. Şimdi burada bu şekilde de yazmış olduk. Şurası iki. H üç O artı. Bunu yakaladı, yakalayacak. Ve burası O H olacak. Şimdi o elde ettiğimiz şeye bir bakalım. Elde ettiğimiz şey arkadaşlar, burada etilimiz duruyor. Burada metilimiz duruyor. Sadece aşağı bir metil bağladık. Yukarısı da alkol oldu. Yani O H oldu. Şimdi burada karbonda O H'ın bağlı olduğu, O H'a, O H'ın bağlı olduğu karbonda hiç hidrojen yok. Hep hepsi R grubu. Yani hepsi alkil grup. Şöyle onu da farklı bir kalemle çizeyim mi?
Bakın burası bir R, etil. Burası bir R, metil. Burası bir R. Yine metil. Şimdi bu nasıl bir alkol oldu o zaman? Tersiyer alkol oldu. Tersiyer alkollerde hiç hidrojen yoktu. Onu da yazalım. Tersiyer, tersiyer. Üçüncül demek yani arkadaşlar. Sıfır hidrojen. Sıfır hidrojen. Şimdi bu elde ettiğimiz şeyi bana Türkçe olarak yaz, ben böyle anlamadım derseniz bakın işte C H üç, C H iki etil, C H üç, C H iki, karbon, oksijen bağlanmış. Oksijeni şu tarafa aldım. Bu metili de yukarı aldım. Hiç fark etmez. Bunu da hadi gelin isimlendirelim. bir bir dimetil al propanol. Propanol. Yani üç karbonlu propanol olduğunu olunca ne oluyordu? üç karbonlu. İşte birinci karbon, işte ikinci karbon, işte üçüncü karbon. Birinci karbonda iki tane metil bağlı. Bir bir dimetil ve propanol. üç, üç karbonlu alkol. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dileğiyle hoşça kalın.